Sayın izleyiciler, burada Aile Hekimliği Uygulaması kapsamında iki bin yirmi dört yılı ikinci dönem iller arası aile hekimliği yerleştirme işlemini yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Yerleştirme işlemi bilgisayar ortamında Ankara Altındağ beşinci Noteri Sayın Ayten Ertaş yerine imza yetkili Başkatibi Sayın Raife Üçler'in katılımı ve tespiti ile yapılacaktır. İlan edilen yedi yüz seksen bir aile hekimliği birimi için yüz elli dokuz hekimin başvurusu uygun görülerek bugünkü yerleştirmeye alınmıştır. Yerleştirme işlemi Aile Hekimliği Uygulama Yönetmeliği'nin on beşinci maddesine göre il dışından yerleştirmeye açılan aile sağlığı merkezinde uzman aile hekimliği kontenjanı varsa, pozisyonun bulunduğu il dışında aile hekimliği yapan aile hekimliği uzmanlarının, münhal pozisyonun bulunduğu ilin dışında sözleşmeli aile hekimi olarak görev yapan tabiplerin ve diğer hekimlerin şeklinde olmak üzere öncelik sırasına ve hizmet puanına göre yapılacaktır. Hizmet puanlarının eşit olması halinde tercih sıralamasına bakılacak, tercih sıralamasının da aynı olması durumunda toplam sözleşmeli aile hekimliği süresi fazla olan öncelikli olarak yerleştirilecektir.
Yerleştirme sonuçları listesi Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün y h g m nokta saglik nokta gov nokta t r internet adresi üzerinden ayrıca yayınlanacaktır. Şimdi sözü Sayın Raife Üçler'e bırakıyorum.
Evet, kuramızı başlatıyoruz. Hayırlı olsun.
Evet, yerleştirme işlemi tamamlanmıştır. Sonuçların hayırlı olmasını temenni eder. Teşekkür ederiz.